Evet, değerli kamuoyuna bir açıklama ihtiyacı hissediyoruz. Şöyle ki birkaç gündür, bugün daha doğrusu basın yayın organlarında bazılarında art niyetli, kötü niyetli haberler yapıldığını biz görmekteyiz. Biz AK Parti İl Teşkilatı olarak seçim çalışmalarında Karaman'da uzun zamandır faaliyet gösteriyoruz. Son dönemlerde bazı grupların veya bazı çevrelerin Karaman'da gerginlik çıkartmaya çalıştığını biz hissediyoruz. Biz hiçbir zaman siyasi parti çalışmalarında gerginliğin tarafı olmadık. Dün sadece karakolda Gençlik Kolları Başkanımızın ifade alma aşamasında gözlemci olarak bulunduğu bir sırada sadece bir ağız tartışması olduğunu biz biliyoruz. Araştırmalarımız da bu yönde. Bu hususta biz Emniyet Müdürümüzle de görüştük. Yapılan ilk görüşmelerde zaten sadece ağız tartışması olduğu ortaya çıkmıştır. Bunu biz kendi gözlemlerimizle açık açık hissettik. Kesinlikle biz her zaman tüm çalışmalarımızda olduğu gibi her zaman AK Parti teşkilatı olarak polisimizin, devletimizin güvenlik güçlerinin her zaman yanındayız. Böyle fiili müdahale gibi herhangi bir durum söz konusu zaten olamaz. Sadece ağız tartışması olduğunu ben ifade etmek isterim. Kemal Başkanımız da burada, emniyet mensubu arkadaşlarımız da burada. Emniyet Müdürümüz de zaten olayı ilk incelemedeki tespitleri mevcuttur. Eğer isterseniz müdürüm siz de beyan edebilirsiniz.
Yapmış olduğumuz <clears throat> incelemede olayın tamamen sözlü bir tartışmadan ibaret olduğu, herhangi bir fiziki tartışmanın olmadığı, taraflar karakoldan birlikte ayrılmıştır. Herhangi bir olay meydana gelmemiştir.